Önce Brüksel'de bazı görüşmeler, Avrupa Parlamentosu'nda bazı görüşmeler yaptık. Şimdi bugün Berlin'deyiz. Burada da üst düzey bazı temaslarda bulunuyoruz. E, iki tane temel gündemimiz var. Birincisi Türkiye'de yaşanan demokrasi, insan hakları ve Kürt sorunu gibi temel sorunlarda kendi perspektifimizi paylaşmak ve Avrupa Birliği aday ülkesi olan Türkiye'nin burada sorumluluklarını bir kez daha hatırlatmak. İkincisi de özellikle Suriye ve Irak'ta, Kürdistan bölgelerinde yaşı var. E, Almanya da önemli bir ülke, önemli bir devlet, büyük bir devlet ve Türkiye ile ilişkileri çok iyi. E, Şansölye Merkel'in e, Türkiye ile ilişkilerini biz önemsiyoruz. Almanya-Türkiye ilişkileri şüphesiz devam etmeli, kesilmemeli ama Almanya Avrupa Birliği aday ülkesi olan Türkiye'ye bu konuda eleştirilerini de sunmalı. Ve Kürtlere karşı bu kadar zulüm yapılırken buna karşı sessiz kalmamalı. Ee, Kürt barış sürecinin yeniden başlaması için de Almanya daha güçlü inisiyatif almalı. Avrupa Parlamentosu daha güçlü inisiyatif almalı. Çünkü Türkiye'nin barışı veya Kürtlerin e, demokrasiye ve barışa katkı sunmaları Avrupa'nın güvenliği ve istikrarı için de çok önemlidir. Mülteci krizinin çözümü için de çok önemlidir. Biz bütün bu konulardaki görüşlerimizi e, muhataplarımızla paylaştık. Umarım etkili olmuştur.